Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi. Evet arkadaşlar, sayfa dostlarımız. Şimdi Menemen, İzmir Menemen ilçesindeyiz. Gene bir kabir ziyaretindeyiz. Bu kabir ziyaretimiz caminin içinde. Çok güzel bir tarihi cami. Gene tekrardan burasını restore etmişler. Şimdi bu zatı tanıyacağız. Şöyle ilk önce bir size çekeyim. Müzik için kusura bakmayın. Mahalle arasında böyle işte dini inançları zayıf olan insanlar olabiliyor bazen. Böyle bir mübarek zatın böyle yanı başında bu müzik biraz hoş olmadı ama size kusura bakmayın. Elden gelen bir şey yok. Şimdi okuyalım. İlk önce şöyle bir Osmanlıcası var bakın. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle bakalım. Şurada yazıyor ki: Bu kabiri şerifte Nakşibendi meşayihinden Muhammed Esad Erbili Kuddise Sirruh Hazretleri metfundur. Tarihi de şöyledir. 1848 1931'de ölmüş bu zatı. Allah razı olsun. Şöyle buyurun. Evet. Şöyle. Şimdi en güzel olay şudur. Şu yazıyı okutmak istiyorum size. Allah'tan bağışlanma dile. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Sadakallahu azim. Mescidin sağ köşesinde yatan bu zat. Şimdi bakın camiye giriyoruz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Arkadaşlar, burası küçük bir mescit ama bizim girdiğimiz yer cami aslında. Yukarıda merdivenle çıkılan bir yer. Orasını çekemedim çünkü caminin bahçesi kalabalık diye çekemedim. Allahu alem, bu da bizim çok güzel bir çekim yapma fırsatımızı doğurdu. Şu an caminin içinde kimse olmadığından. Birazdan zaten ikindi okunacak. Böyle ben sizi tekrar tekrar göstereceğim. Şu şekilde gelmenizi, buraya yolunuz düştüğü zaman mutlaka uğramanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.